Merhaba, Türkiye'nin belki de en önemli sınavı, yani üniversiteye giriş sınavı YKS, kökünden değişiyor olabilir. Hem de başrolde yapay zekanın olduğu bir sistemle. Gelin bu devrim niteliğindeki planın detaylarına birlikte bakalım. İşte bu soru var ya, aslında bütün bu tartışmanın tam kalbinde yer alıyor. Türkiye eğitim sistemindeki bu devasa değişimin arkasındaki mantığı anlamak için önce bu soruyu cevaplamamız lazım. O zaman hadi başlayalım. Peki bu kadar büyük değişikliklere neden ihtiyaç duyuldu? Bunu anlamak için Milli Eğitim Bakanlığı'nın mevcut sisteme neden artık böyle gitmez dediğine bir bakmamız gerekiyor. Sınava giren öğrenciler ve aileleri bunu çok iyi bilir. YKS artık adeta bir düdüklü tencereye döndü. Rekabet inanılmaz bir boyutta, üniversite kontenjanları azalırken sınava tekrar tekrar girenlerin sayısı artıyor. Ve en önemlisi, sınav artık genel kültürü değil, neredeyse sadece matematik becerisini ölçen bir teste dönüşmüş durumda. Bakın, bu tablo durumu çok net özetliyor. Bir yanda tek başına matematik, diğer yanda ise fizik, kimya, biyoloji gibi 3 ana fen dersinin toplamı var. Ve gördüğünüz gibi matematiğin ağırlığı bu 3 dersin toplamından bile daha fazla. Yani denge tamamen kaymış. Peki bakanlık bu dengesizliği nasıl düzeltecek? İşte çözüm olarak masaya konan şey, Maarif Modeli adında yepyeni bir eğitim felsefesi. Hepimizin bildiği o klasik sistem A, B, C, D, E, doğru şıkkı bul, işaretle. Yıllardır bu böyleydi. İşte Maarif modeli bu ezberden tamamen kopmayı hedefliyor. Artık bu metni yorumla, kendi fikrine örnekle açıkla gibi soruların olduğu, yani öğrencinin özgün düşüncesini ölçen bir sisteme geçilmesi planlanıyor. Ve tam da bu noktada işler biraz karmaşıklaşıyor. Çünkü karşımıza devasa bir soru çıkıyor. Milyonlarca öğrencinin yorum gibi tamamen kişisel, öznel bir cevabını nasıl adil bir şekilde notlayacaksınız? Bu gerçekten de milyonlarca öğrenciyi ilgilendiren çok büyük bir soru işareti. Ve bakanlığın bu devasa soru işaretine cevabı teknoloji dünyasından geliyor. Yapay zeka. Yani artık optik formlardaki o küçük kutucukları okuyan makineler yerine ucu açık cevaplarınızı dijital olarak tarayıp yapay zeka destekli bir motorla puanlayan bir dijital değerlendirme sisteminden bahsediyoruz. Üstelik bu öyle havada kalmış bir fikir de değil. Milli Eğitim Bakanı projenin son derece ciddi olduğunu, işin içinde MEB'in, TÜBİTAK'ın ve hatta sırf bu işler için kurulmuş YGTEK isimli özel bir genel müdürlüğün olduğunu doğruladı. Ama tabii ki bir öğrencinin geleceğine bir algoritmanın karar vermesi fikri haliyle çok ciddi endişeleri ve tartışmaları da beraberinde getiriyor. Bakın, bu alıntı endişenin temelini çok net özetliyor. Yapay zeka bildiğimiz gibi hala mükemmel değil, hatalar yapabiliyor ve söz konusu olan milyonlarca gencin geleceği olunca bu riskler çok daha önemli hale geliyor.
Ya burada bir terazi var aslında. Bir kefede standart, hızlı ve objektif bir değerlendirme vaadi. Diğer kefede ise yapay zekanın hata yapma, anlamsız sonuçlar üretme ve en önemlisi de adalet sistemini tehlikeye atma riski. İşte bu dengeyi kurmak en kritik mesele. Peki tüm bu belirsizlik ortamında şu anda lisede olan özellikle 9, 10 ve 11. sınıftaki öğrenciler ne yapmalı? Biliyorum kafalar çok karışık. Aslında şu an için izlenecek en mantıklı yol haritası 3 basit adımdan oluşuyor. Birincisi ve en önemlisi sakin olun. Henüz hiçbir şey kesinleşmedi, bunlar birer taslak. İkincisi, çalışmalarınıza sadece ve sadece okulunuzdaki resmi MEB kaynaklarına odaklanarak devam edin. Ve üçüncüsü, yeni müfredat bizde diyen, ortalıkta dolaşan, güvenilir olmayan kaynaklardan kesinlikle uzak durun. Ve tüm bu tartışma bizi sadece Türkiye'nin değil aslında tüm dünyanın sorduğu temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğitim geleceğe doğru ilerlerken bir öğrencinin hayatı hakkında son sözü kim söylemeli? Yıllarını bu işe vermiş bir öğretmen mi yoksa saniyeler içinde karar veren bir algoritma mı?